Öyleyse nasıl oluyor da?
Ya Mahmut yemiyor, içmiyor, sabahtan akşama bizi gözetliyor. Ha demek ki ben parayı bahçeye gömmeye gittiğimde gizli gizli beni takip etmiş. Ha bildiğin deli işte. Senin de kafanı kırıyordu, unuttun mu Mahmut?
Bakın kim geldi.
Selam.
Biz seni işten çıkarıldı biliyorduk. Paket göndermeye falan mı geldin yoksa? Müşteri olarak.
Ersin Bey'le görüşecektim. Müsait mi?
Sorayım. Ersin Bey, İskender burada. Sizinle görüşmek istiyormuş. Ha, haberiniz var mıydı? Yönlendiriyorum o halde. Bekliyor.
Yuh arkadaş. Herifteki surat kösele. Utanmadan, sıkılmadan kovulduğu yere geri gelmiş.
İşin aslı ben bunu dün aldırdım. Benim aşağıdaki mekanda biraz sıkıştırdım.
Ciddi misin?
Ne sandın ya? Derdin neymiş bir öğrenelim bakalım dedim. Esasında tehlikeli, içine kapanıp kendi halinde biri. Ama sırılsıklam aşık olmuş Nursen'e zavallı. Hayal aleminde yaşıyor.
Biliyordum ya. Ay bir bu eksikti yani. Mahmut, korkuyorum vallahi bize bir kötülük yapacak diye. Aklı yok çünkü.
Ne yapmamı istiyorsun Leman? Öldüreyim mi oğlanı? Garibin teki, aşık olmuş. Benim gibi. Senin gibi. Gönül ferman dinler mi? Sen de genç bir oğlanı seviyorsun. Susturabiliyor musun kalbini?
Yok. Ne mümkün. Ya keşke hatırlatmasaydın hiç.
İyi gitmiyor mu? Hayrola, ne oldu?
Bitti.
Aa, hani seviyordunuz birbirinizi karşılıklı.
Ya aslında severek ayrıldık. Ama çok kötü şeyler oldu Mahmut. İçim yanıyor ya. Kendimi çok kötü hissediyorum. Vallahi üzüntüden bir gün ölüp gideceğim.
Ya deme ya. Koskoca Leman bu hallere düşecek insan mı? Ha? Yeni yetme bir oğlan için böyle gözyaşı dökecek insan mı? Vay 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 vay.
Artık zamanında kimin canını yaktıysam. Neyse. Ben kalkayım artık. Dur seni yalnız bırakmayayım. Bu aralar gözüm üstünde olsun.
Haklısın. Söyle o meczup oğlandan uzak dursun. Gerçi onun Nursen'e bir şey yapacak hali yok ya. Ama yine de sen uyar.
Asıl ben onu uyaracağım. Görecek o gününü.
Aha, senedi yırttın mı Mahmut?
Evet dedim ya, aşk olsun.
İyi peki. Artık vaz mı geçtin Nur senden?
Ben vazgeçecek birine benziyor muyum? Benim de bir düşündüğüm var. Ama daha zaman çok.
Bu İskender salağı işe geri alınırsa vallahi gidip konuşacağım. Allah'ın sümsüğüyle aynı atmosferde çalışmak zorunda mıyız?
Ya dersini almış işte. Süt dökmüş kedi gibi geldi çocuk.
Hemen gevşedim bakıyorum.
Bilgisayardan iyi anlıyor. Angaryamızı da yapıyor.
Ersin Bey hayır demez bu saatten sonra. Tecrübeli eleman neticede.
Üç paraya çalışıyor tabii.
Bir de iyi tarafından bakalım arkadaşlar. Dalgamızı geçip eğleniyoruz. <laughs>
Evet. İskender yokken şapşal kadrosu açık kalmıştı. <laughs>
Çok bekletmedim değil mi? Ya Ayrıca evden çıkmasını bekledim. Nereye gidiyorsun sormasın diye.
Geldin ya, yanımdasın. Önemli olan bu. Oturalım mı?
Okula geç kalacaksın benim yüzümden.
Yok canım, ben okula gitmeyeceğim bugün. Sadece işe gideceğim.
Aha, iyi. Erdal, dün için özür dilerim. Ya, yaptığım bir delilikti. Sizin eve hiç girmemeliydim. İskender abi arkamdan çok kızdı mı?
Yok canım, boş ver onu. Takma kafana yani. Sen de böyle akıllı uslu görünüyorsun ama az deli değilmişsin.
Hayır değilim. Sadece sana çok kızdım.
Haklısın. Ben de bazen kendime çok kızıyorum. Yani öyle şeyler yapıyorum ki tiksiniyorum kendimden. Bugün gene çok güzelsin. Her zamanki gibi.
Erdal, bak bana doğruyu söyle. İskender abiyle aranızda kötü bir şey olmadı değil mi? Ya senin canın bir şeye sıkkınmış gibi duruyor.
Anne.
Ah, canım benim. Ah, ne kadar özlemişim seni. Dur sana şöyle bir bakayım. Ah, 2 ayda saçların ne kadar uzamış böyle. Kaynak mı yaptırdın yoksa?
Yo.
Ha? Olmuşsun.
Sen de öyle.
Asıl sen sana aldıklarımı görünce bayılacaksın. Hadi gel. Hadi. Abinin de sana çok güzel hediyeleri var.
Sen kimseye bir şey söylemedin değil mi? Annene filan.
Yok. Yani söylemedim. Seninle konuştuk ya. Ya neden bu kadar çekiniyorsun? Bir gün herkes mutlaka bunu öğrenecek.
Yani öyle tabii ama ne bileyim işte. Daha çok yeniyiz. Bir de aramızda olanlar... Neyse ben erkeğim. Ama sen... Bilmiyorum ya.
Çekinmene gerek yok. Ne düşünüyorsan söyle. Birbirimizi yanlış anlamaktan daha iyidir.
Haklısın. Ama ben gidince pişman olup benden nefret etmenden falan korkuyorum.
Hayır. Neden senden nefret edeyim ki?
İşte çok acele ettik. Sonunu hiç düşünmedik.
Ben pişman değilim. Kendini suçlama. Birlikte yaşadığımız o gün hayatımın en güzel günüydü.
Benim de öyle.
Hem sonsuza kadar gitmeyeceksin ya. Döneceksin değil mi? Bak, sen istersen ben seni beklerim. Neden güldün?
Nursen, sen hayallerimdeki kızsın. Bunu sakın unutma, olur mu?
Nurdan arıyor.
Aç bakalım, belki önemli bir şeydir.
Efendim Nurdan.
Nursen ne haber, nasılsın? Yani ne zamandır görüşemedik de bir arayayım dedim.
İyiyim. Çok iyiyim.
Ne güzel, sevindim. Yani sebebini tahmin edebiliyorum galiba.
Nasıl tahmin edebilirsin ki? Daha şimdi ne zamandır görüşmüyoruz dedin.
Evet ama şimdi şey oldu. Of hay Allah, ben sana nasıl anlatacağım ki şimdi bunu?
Kötü bir şey mi oldu?
Yani iyi mi kötü mü pek anlayamadım. Bak ne diyeceğim. Benim bugün işim erken bitiyor. Dışarıda bir yerde buluşup böyle rahat rahat konuşalım mı? Ne dersin?
Tamam, görüşürüz.
Ne oldu? Ne istiyormuş?
Anlamadım. Seninle konuşmam gerekiyor dedi ama ne olduğunu söylemedi.
Aa, saat kaç olmuş? Benim gitmem lazım.
Okula gitmeyecektin hani?
Okula gitmeyeceğim. Gitmeyeceğim de iş yerinde çok dosya birikti. Onları halletmeliyim. Nursen, sen benim için çok değerlisin. Bir de ne olursa olsun bana kızma, olur mu?
Ne öyle vedalaşır gibi?
Bak ben şu mavi olanı çok sevdim.
Bu mu?
Hı, defilede beğendim onu.
Ay çok güzelmiş gerçekten.
Abin de ona bayıldı. Ama elbiseyi giyen manken yüzünden. <laughs>
Ha, nasıl yani?
Defilede ben elbiseleri incelerken abinin gözü hep mankenlerdeydi. <laughs> Sonunda biriyle tanıştı. Benim aldığım bu elbiseyi giyen kızla.
Onun buraya gelmeye niyeti yok galiba. Ha?
Yok tabii, nasıl olsun. Daha doktorası bitmedi. Arte'in kuruluş yıl dönümü olmasa ben de gelmezdim ama neyse. Sen anlat bakalım. Ben yokken neler değişti hayatında?
Hiç. Hiçbir şey değişmedi.
Aa, nasıl yani? Böyle özel biri falan yok mu? Sen benden bir şey mi saklıyorsun?
Ay anne. Ha niye saklayacağım? Ha basbayağı yok işte.
Sana gerçekten inanamıyorum Filiz. Artık 21 yaşına geldin. Yani tamam evlen demiyorum ama ne bileyim... böyle hayatında akıllı uslu birinin olmasında bir sakınca yok, öyle değil mi?
Aslında biri var. Yani tam olarak öyle de değil. Yani duygularımdan emin değilim işte.
Kimlerden peki? Tanıyor muyuz biz?
Yok anneciğim, tanımıyorsun.
Ailesi kim?
Hani tanımıyorsun dedim ya.
Niye kızıyorsun Filiz? Sordum sadece.